Sayılı günler tükendi, yolun sonu görünüyor.
Merhameti yüreği al.
Kılavuzun dereyi
Emirciğim, o öbür masaya koy onu ya.
Evet, bu üçüncü kez buluşmamız oluyor. Kadın Aile Dairesi'nin organize ettiği bir buluşma bu. sekiz tane kadın kooperatifimiz var burada. Ayrıca e, Mut'tan, e, diğer ilçelerden de misafirlerimiz de var. Bizim amacımız burada kadınların, üretici kadınların birbirlerini tanıması. Bunun dışında da Mersin halkının da bu üretici kadınları tanıması aslında. Buluşmamızın sebebi bu. Ee, ve çok güzel tepkiler alıyoruz. Üretici kadınlarımızdan ve de diğer kadınlarımızdan çok fazla talep geldi bu buluşmaların devam etmesi yönünde. O yüzden de devam ediyoruz. E, tepkiler çok olumlu, sürekliliği olsun istiyor insanlar burada. Ziyaretçilerimiz de Mut'un ürününe ulaşmanın, Silifke'nin ürününe ulaşmanın e, mutluluğunu yaşıyorlar. Hem tüketici hem üretici hem kadınlar bir aradayız. E, devamını da yapacağız bu şekilde sürekliliğini.
Turnaların diyanan bu yollar senin, durnam bu yollar senin.
Emekli memurum. üç yıldır emekliyim. Emekli olduktan sonra evde oturmak istemedim. Bir şeyler yaratmak istedim. Ee, sağ olsun Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla, özellikle Meral Seçer'in kadın kooperatiflerini kurması, Şerife Hanım'ın bunları organize etmesi, bizim biz kadınları hayata kattı. Gerçekten daha güçlü, neler yapabileceğimizi fark ettik. Sayelerinde yaptık, yetiştirdiğimiz ürünleri satmaya başladık. Bu da bizler için bir ek gelir oldu. Özellikle ben emekli memurum. Hatta emekli olurken acaba birkaç yıl daha çalışsam mı, çocuklarım okuyor diye düşünmüştüm. Ama iyi ki emekli olmuşum ve iyi ki böyle bir sürecin içerisinde yer almışım. Ee, bu konuda belediyeler gerçekten çok güzel çalışıyor. Meral Seçer'e tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Kendisi de üretimin içinde yer alıyor. Biz kadınları, evde oturan kadınları gerçekten hep birlikte üretime kattılar. Yani güçlendik, daha da bir güçlendik. Çok güzel oldu. Her şey çok güzel olacak denildi. Gerçekten bu samimiymiş. Çok güzel. Az önce bir bey geldi. Böyle bir organizasyon için çok teşekkür ettiğini söyledi. Yani sürece katılmak isteyen hiçbir kadını reddetmiyorlar. Yeter ki kadınlar üretsin, kendilerini ifade edebilsin. Gerçekten bu anlamda çok çok iyi oldu. Yani ben çok memnunum, inanılmaz memnunum.
Böyle şeylerle standlarda desteklendiğimiz sürece hani ayakta duracağız, başaracağız. Kadının gücünü göstereceğiz, birlik olacağız. Çok güzel sonuçlar alıyorum. Buraya geldiğimde boş dönmüyorum. Bunun için de ayrıca bu etkinliği düzenleyen E, Belediye başkanımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. E, Böyle daha önceden böyle standlar kurulmuyordu. Bizler desteklenmiyorduk. Bunun da farkındaydım. Daha öncesinde de vardım. Ama yoktu. Çıkamıyorduk bir yerlere. Bakıyordum yani e, nasıl diyeyim, ürünlerimizi satacak ya da gösterecek yerler yoktu yani. Ama artık var. Böyle şeylerle desteklenirsek inşallah bizler de ayakta duracağız. Daha başarılı olacağız. E, emeğimizin karşılığını alacağız inşallah.